Halı kesme makinesi diyebiliriz.
Aynen.
Döşemeciler mi kullanır bunu?
Bunu halıcılar da kullanıyor abi. Kesme halı yapan arkadaşlar var ya.
Tiftik bırakmıyor değil mi? Tiftik.
Hayır bak. Çok simetrik kesiyor ve düzgün kesiyor. Bakın hiç hata olmuyor. Simetrik kesiyor.
Devam et. YouTube için 3 dakika. Devam ediyoruz. Instagram'ı çektik de YouTube'a. Makinelerle döşemecilerin işleri de kolaylaştı öyle mi?
Aynen.
Ama iyi kullanırsan tabii aleti.
Tabii makineleşme her zaman kolaylaştırıyor işi, hızlandırıyor.
Yoksa neyle kesecektin bunu? Makasla mı?
Makas bıçağıyla kesiyor, böyle simetrik olmuyor. Simetrik kesim olmuyor, hatalı oluyor. Makine dikerken şey yapıyor.
Bu hatasız çekiyor yani.
Aynen.
Kesiyor daha doğrusu.
Şu an gayet düzgün kesti.
O zaman direkt arabaya monte ediyorsun kestikten.
Yok, kenarına overlock yapıyoruz abi.
Overlock yapıyorsun.
Aynen. Halı overlocksuz olmuyor.
Ama vurmaz ama onlar.
Şu an kesim işlemi tamamladık.
Şu köşe ha oraya.
Geçiyor abi.
Bu overlock'a göre öyle mi kenarları?
Aynen abi, overlock'a göre. Normal evdeki dokuma bildiğimiz halılardan bu. Hani kamyonların içine aynı bu halılardan yapıyoruz.
Hangi halı olursa olsun böyle düzgün keser öyle mi?
Aynen. Şoförler de ayakları sıcak oluyor böyle halı olduğu zaman. Artık yeni arabalar ayakkabısız biniyorlar.
Bana da gücü yetmiyor.